Arkadaşlar herkese merhabalar. Tweet atmışım. Teknosa takibime alındı. Alım için uygun yerlere gelirse buradan paylaşacağım demişim arkadaşlar. Tweet'e attığım tarihte 16 Haziran'da hisse fiyatı arkadaşlar 7 lira 35 kuruş arkadaşlar. Arkadaşlar 2022 altı bilançosu geldi. Ne zamandır videosunu çekeceğim. Kısmet bugüneymiş. Sermaye ortaklarıyla başlamak istiyorum. Hacı Ömer Sabancı Holding adına %50 sermaye payı. Halka açıklık oranı %50. Arkadaşlar şirkete ait herhangi bir iştirak bulunmuyor. Arkadaşlar bu şirkette sevdiğim yanlardan bir tanesi 2015 Mart'ta net satışlar yıllıkta 3 milyar lirayken arkadaşlar sıkı durun, son bilançoda 10 milyar 786 milyon liraya kadar yükseldi. Satışların artmasıyla birlikte arkadaşlar 2016-9'da eksi 11 milyon olan net esas faaliyet karı arkadaşlar son bilançoda 821 milyon liraya kadar yükseldi. Ana ortaklık net dönem karı da arkadaşlar 2016-9'da eksi 243 milyon liradan şu anda arkadaşlar 326 milyon liraya kadar yükseldi. Arkadaşlar burası ilginç. 2015 Mart'ta hisseye 1 lira, endekse 1 lira yatırsaydık ve bu paraya hiç dokunmasaydık. Arkadaşlar hisseye yatırdığımız 1 lira 2 lira 14 kuruş, endekse yatırdığımız 1 lira 4 lira 20 kuruş olarak bize geri dönüş sağlayacaktı. Arkadaşlar bu süre zarfında hisse endeksin yarısı kadar getiri elde etmiş arkadaşlar. Hisse başına kar arkadaşlar 1 lira 62 kuruş. Net esas faaliyet karı arkadaşlar 457 milyon lira olarak gözüküyor. Arkadaşlar esas faaliyet giderlerinde bir düşüş var. Net finansman giderleri düşüyor. Benim için burası önemli arkadaşlar. 2026'da 100 liralık satışta 83 lira 90 kuruş net satış maliyeti yazan şirket. Arkadaşlar son bilançoda bunu 100 liralık satışta 82 lira 50 kuruşa kadar düşürmeyi başardı. Burası biraz can sıkıyor arkadaşlar. Yabancı para varlıkları yabancı para yükümlülüklerinden az arkadaşlar. Şirketin yabancı para varlığının %65, %70 üzerinde yabancı para yükümlülüğü var arkadaşlar. Şirketin az da olsa yabancı para riski bulunuyor. Arkadaşlar 2016-9'da 340 milyon lira olan stoklar sıkı durun 2 milyar 511 milyon liraya kadar yükseldi. Arkadaşlar işte enflasyonist bir ortamdayız. Şirketler stok tutuyor arkadaşlar. Yani Kimse aptal değil arkadaşlar. Bilanço incelemesi yaptığımız ne kadar şirket varsa stoklarında patlama var. Yani siz tabela faizini buralarda tutarsanız insanlar para kazanmanın farklı yollarını arıyor arkadaşlar. Stoklarını mecburen arttırıyor bu şirketler. Mal paradan daha değerli. Arkadaşlar bakın bu stoklar satışa dönüp bilançoya yansıdığı zaman bilançoda çok ama çok iyi duracaktır arkadaşlar. Ticari alacaklarda patlama var arkadaşlar. Nakit ve benzerleri 520 milyon lira ve diğer dönem varlıklar. Arkadaşlar bakın şu kalemler bilançoya yansıdığı zaman stoklar 2 milyar 511 milyon. Ticari alacaklar 264 milyon lira ve diğer dönem varlıklar yaklaşık 72 milyon lira. Arkadaşlar bu kalemler eninde sonunda bilançoya yansıyacak ve bilançoda gerçekten iyi duracaklar arkadaşlar. Duran varlıklara geldiğimiz zaman kullanım hakkı 312 milyon, maddi duran varlıklar 101 milyon arkadaşlar. Ertelenmiş vergi varlığı var 63 milyon lira ve maddi olmayan duran varlıklarda 54 milyon lira arkadaşlar. Ticari borçlar arkadaşlar 2 milyar 790 milyon. Kısa vadeli borçlanmalar 207 milyon. Uzun vadeli borçların kısa vadeli oranları 118 milyon. Çalışanlara sağlanan faydalar kapsamındaki borçlar arkadaşlar yaklaşık 36 milyon 300 bin lira civarında arkadaşlar. Arkadaşlar DuPont analizi kısmına geldiğimiz zaman öz sermaye karlılığı parakende ve ticarette en yüksek olan şirket Migros. İkinci sırada da arkadaşlar Teknosa geliyor. Borç kaynak oranı arkadaşlar sektör ortalamasında 81-76. Borç kaynak oranı arkadaşlar sektör ortalamasının üzerinde. Şirket biraz borçlu, ben bunu beğenmiyorum arkadaşlar. Aktif karlılık arkadaşlar sektör ortalamasına yakın fakat altında. Aktif devir hızı arkadaşlar sektör ortalamasının üzerinde. Net kar marjı arkadaşlar sektör ortalamasına yakın fakat altında. Arkadaşlar bu arada parakende ticarette öz sermaye karlılığı sektör ortalaması 75, Teknosa'da 119.91 arkadaşlar. Sektör ortalamasının üstünde arkadaşlar. Sektör ortalamasına yakın altında. Aktif devir hızı arkadaşlar sektör ortalamasının bayağı üzerinde. Aktif karlılık sektör ortalamasına yakın. Arkadaşlar burayı sevmiyorum. Borçluluk oranı sektör ortalamasının üstünde ve öz varlık karlılığı arkadaşlar sektör ortalamasının üzerinde. Arkadaşlar öz sermaye karlılığı Teknosa'da şu anda yıllık %120 civarında. Brüt esas faaliyet karında artış var arkadaşlar. Net kar marjı arkadaşlar artıyor. Esas faaliyetlerinden elde ettiği karda en ufak bir bozulma yok. Son bilançoda hatta tarihi zirvelerini geçmiş. Ve arkadaşlar burası FAVÖK böyle satış gelirleri de arkadaşlar artıyor.
Arkadaşlar fiyat kazanç oranı şu an son değer olarak bende 7.43 gözüküyor. Piyasa değeri, defter değeri de arkadaşlar bende son değer olarak 5.55 gözüküyor. Arkadaşlar perakende ticarette ortalama piyasa değeri, defter değeri ortalaması 8.64. Teknosa'da şu anda 5.55. Fiyat kazanç oranı arkadaşlar sektör ortalamasının yarısı kadar. Piyasa değeri net satış oranı sektör ortalamasının altında. FD, FAVÖK arkadaşlar sektör ortalamasının altında. Arkadaşlar işte temel analiz, temel analiz. Yani bir şirket ucuz mu, pahalı mı, potansiyeline nerelere gidebilir? Onu burada görebiliyorsunuz. Arkadaşlar tweet'i attığım bölge yanılmıyorsam şu hafta olması lazım. Bakın arkadaşlar bu haftada tweet'i attım. Arkadaşlar teknik analiz kısmına geldiğimiz zaman pandemi düşüşü, tarihi zirve arkadaşlar. Tweet'i attığım bölge arkadaşlar Fibo 618 alım yaptığım yer haftalıkta 618'in altında kapatmadı arkadaşlar. Şurada alım yaptım, altına fitil attı fakat haftalık kapanış arkadaşlar Fibo 618'in üzerinde oldu. Burası bir silkeleme olarak kaldı arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar zaten bakın fitil attığı yere bakın arkadaşlar. Fitili attığı yere bakın arkadaşlar. Fitili attığı yere bakın arkadaşlar. Şu an arkadaşlar benim elimde bir miktar hisse vardı. Ben bu bir miktar hisse duruyor arkadaşlar hala elimde. Bir kısmını 618 Fibo düzeltmesinden verdim. Arkadaşlar bir kısmını da orta uzun vade tutuyorum arkadaşlar. Hisse arkadaşlar temel olarak uzun. Benim orta uzun vade. Arkadaşlar bakın endeks bozmazsa, üstüne basa basa söylüyorum. Endekste bir düzeltme olmazsa orta uzun vade benim hisselerimi verip çıkacağım yer arkadaşlar 17.82 arkadaşlar. Orta uzun vade. Buradan şöyle bir şey yapabilir arkadaşlar. Burası bir XA, burası B, burası C. Buradan bir Gartley'e döndüğünü varsayarsak arkadaşlar. Ona da bakalım. Bakalım arkadaşlar. Endeks bozdu. Endeks bozdu arkadaşlar. Bakalım. Olur mu? Olur. Şuraya XA dedik. Buraya bir B dedik arkadaşlar. Burası 786'ya değmiyor. Atıyorum burası C olarak kaldı arkadaşlar. Burada bir D yaptı. Örnek söylüyorum arkadaşlar. Bu yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim çalışması gibi bakıyoruz beraberce. Bu da arkadaşlar buradan geldi. Burada bir atıyorum Gartley formasyonu oluştu. Bunun bir hedefine bakalım arkadaşlar. Nereye geliyor? Arkadaşlar bunun hedefi de eğer orta uzun vadede bu formasyon Gartley'e dönerse buradan XA, B, C ve D'yi 786'da oluşturursa 20-16 arkadaşlar bunun ilk hedefi. Bu formasyonun hedefi de 17.82. Zaten arkadaşlar söylediğim gibi elimde bir miktar hisse var. İşin açıkçası satmayı düşünmüyorum. Burada şöyle artık bir şeyler de yapabilir arkadaşlar.
Hani böyle bir şeyler de yapıp burada bir üçgen yapıp onu ileride de kırabilir arkadaşlar. Bunların hepsi alternatif arkadaşlar, söylediğim gibi. Ama benim için arkadaşlar temel olarak şu anda net satışlarında artış var. Net karı güzel arkadaşlar. Şirket online satışlarda iyi. Orta uzun vade arkadaşlar elimde tutup bekleyeceğim hisselerden bir tanesi. İzlediğiniz için teşekkür eder. Herkese selamlar, saygılar sunarım.